Evet sevgili altılar, bir çözüm videosuyla da sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda denemenin çözümünü vereceğim. Paralelkenar üçgende alanla ilgili EBA'da o gün mini bir deneme gerçekleştirdik aynı anda. Onun sorularını tek tek anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuz şöyleydi. Ali Bey evinin banyosunun kare şeklindeki zeminini ikizkenar dik üçgen biçimindeki fayanslarla şekildeki gibi hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplıyor. Her bir fayansın fiyatı 4,5 TL olduğuna göre bu iş için ne kadar ödeme yapar diye sorulmuş. Hemen yapalım. Şimdi dik üçgen şeklindeki fayansımızın önce bize nesi lazım? Alanı lazım. Neden? Çünkü banyonun zemini kaplanacak. Bu üçgenlerle kaplanacak. Yani biz aslında banyonun bu kare şeklindeki zeminine kaç tane dik üçgen sığar onu hesaplamamız lazım. O zaman önce bir dik üçgenin alanını bulalım. Bu fayansın alanını. Bu bir dik üçgen. Dik üçgende alan neydi? Normalde alan formülü üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2. Ama dik açılı üçgen olduğu zaman dik kenarların birisi taban, birisi yükseklik oluyordu. Dolayısıyla 20 ile 20'ye çarpacağız. 20 ile 20'yi çarptıktan sonra 20 kere 20 400 yaptı. Daha sonra 2'ye bölüyorduk. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. 2'ye bölersek 200 santimetreydi birimi, o yüzden santimetre kare olacak. Şimdi bir de banyomun zemininin alanını hesaplamam lazım. Bir kenarım 3 metre. Ne yapmam gerekiyor? 3 metre ile 3 metreyi çarpacağım. Çünkü karenin alanı taban en çarpı boydu. 3 metre ile 3 metreyi çarpacağım. Ama size burada şöyle bir hatırlatma yapıyorum. Fark ettiysek buradaki birimimiz santimetre kare ama banyomuzun zemini metre cinsinden verilmiş. İsterseniz bu çevirmeyi başta yapabilirsiniz. Ama diyelim ki yapmadınız. 3 kere 3 9. Artık birimi metrekare oldu. Burada en çok yaptığınız hata şu oluyor. Siz metrekareyi santimetre kareye çevirmeyi öğrenmediniz. Dolayısıyla buradan bunları birbirine çevirmeye kalkmayın. Bu çevirmeyi ne zaman yapacağız? En başta yapacağız. İlerleyen derslerimizde bunu öğreneceğiz. Öğrendikten sonra yapabilirsiniz. Ama şu an bilmediğiniz için en başta çevirmeyi yapıyorum. Metreyi santimetreye çevireceğim. İki basamak aşağıda. 3 metre 300 santimetredir. 300 ile 300'ü çarparsak şöyle 9'u yazıp 4 sıfır ekliyordum. Yani ne yaptı? 90.000 santimetre kare. Yani ben 90.000 santimetre karenin içinde, ben rengimi bir değiştireyim. 90.000 santimetre karenin içinde kaç tane 200 santimetre kare var onu bulacağım. 900'ü şurada yapayım. 90.000'i 200'e bölüyorum. 90.000'i 200'e böldüğünüz zaman 2 sıfırı siliyoruz. Bir daha geri gelmemek üzere. 900'ü 2'ye bölerseniz 450 bulursunuz. 450 tane fayans gerekiyormuş. Ama bize fayans sayısını sormamış soruda. Sorunun çözümüne devam etmem lazım. Neyi sormuş? Kaç lira öder diye sormuş. Bir tanesi 4,5'sa 450 tanesinin kaç para olduğunu bulmak için 450 ile 4,5'u çarparım. Ondalık sayılarla çarpma yaparken nasıl yapıyordum? Sayımda virgül yokmuş gibi çarpıyordum. Bakın 45 olarak yazdım 4,5'i. Önce çarpıyorum. 0 kere 5 0, 5 kere 5 25, elde var 2, 4 kere 5 20, 2 de elde 22 yaptı. 4 kere 0 0, 5 kere 4 20, elde var 2, 4 kere 4 16, 2 de elde 18 yaptı. Topladım. Şöyle 0, şöyle 5, şöyle 2, burası 2 idi, 2 8, 10'un 0'ı, elde var 1, 2 daha. 20.250 yaptı ama 4,5 oradaki 45 değildi. Burası neydi? Şöyle 4,5. Dolayısıyla şimdi virgüle geri dönüyorum. Bakıyorum virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak. Yukarıda var mı? Yok virgül. O zaman sadece en sonunda kaç basamak kaydıracağım? Bir basamak sayımdaki virgülü kaydırmam lazım. Sayımda virgül tabii yok şu anda ama virgül buradaymış gibi, sayının sonundaymış gibi düşünüp sola doğru kaydırıyorduk. Bir basamak kaydırdığımızda şöyle virgül 0 oldu. 2025,0 virgülden sonraki sıfırın anlamı yoktur. Yani cevabım ne oldu? 2025 TL oldu. Doğru cevabım Bursa'ydı. Hemen devam edelim. Evet, ikinci sorumuz. İkinci sorumuz biraz oran orantıyla da alakalı. Bakalım hatırlayabildiniz mi? Şimdi demiş ki buradaki dik üçgenin çevresini vermiş bir kere 36. Ç eşittir 36. Başka ne vermiş? AC kenarını vermiş. AB kenarı ve BC kenarı belli değil. Benim buradaki üçgenin alanını bulmam için bu iki kenarı bulmam lazım. Çünkü bunlar birbirine dik. Birisi de taban, birisine yükseklik diyeceğim. AB'ye yükseklik, BC'ye taban diyeceğim ki alanını hesaplayacağım. Başka bilgi var mı? Evet, bir oran vermiş. BC'nin AB'ye oranı 4/3'müş. Yani BC 4'ün katlarından AB'de 3'lü orantılı bir şekilde katları devam edecekmiş. Yani bu AB 3'tür, BC 4'tür demek değil. Şöyle yanına kat ibaresini eklemeniz lazım. Yani BC'ye 4 kat dersem AB'ye kaç kat demem lazım? 3 kat. Yani tıpkı kat problemleri gibi çözüyorum ben bunu. Peki bu katların kaç olduğunu nereden bulacağım? Çevreden bulacağım. Neden? Kenarımın diğeri belli. AC 15 santim. Çevre 36 ise 36'dan 15'i çıkartırsak kaç bulmuş oluyoruz? 21 santimetre bulmuş oluyoruz. 21 santimetre kalan iki kenar toplamı. Yani kimle kimin toplamı? AB kenarıyla artı BC kenarının toplamı 21 yapıyormuş. Evet, AB'nin dedik. 3 kat demiştik. BC'ye ne demiştik? 4 kat demiştik. 3 katla 4 katı toplarsam ne yapar? Şuraya yazayım. 7 kat yapar. 7 kat eşittir 21'miş. 7 kat 21 ise bir katı bulmak için 21'i 7'ye bölerim. 21'in içinde 7 3 defa var. Demek ki 3 ile orantılı. Yani kat oranımız 3. 3 kat demiştik. 1 kat 3 ise 3 ile 3'ü çarparsak 3 kere 3 9. AB'yi 9 buluruz. Diğeri 4 kattı. Katın birisini 3 bulduk. Bu 3 bir kata eşit. 4 katı bulmak için 4 ile 3'ü çarparsak o zaman BC kenarında 12 olarak hesaplayacağız. Şurası da 12'ymiş BC. Şimdi alan hesaplayabilirim. Dik kenarların çarpımının yarısı, yani 9 ile 12'yi çarparsak daha sonra da bölü 2 yapacağız. Aklınızda olsun. 9 ile 12'yi çarpalım. 108 yapar. 108'i de 2'ye bölersek cevabımız 54 santimetre kare değil, pardon. Metrekare olarak sormuş ama santimetre vermiş. Bak şöyle bir hata bulduk. Bunu ben gözden kaçırmışım yazarken soruyu. Santimetre kare diye düzeltelim. Cevabımız 54 oldu. Evet, şimdi üçüncü sorudayız. Yukarıda verilmiş olan ABC üçgeni ile ilgili verilen öncüller var. Buna göre verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş. Bakın dikkat edin, güzel bir soru. ABC üçgenin alanı A alanı demekti. 48 santimetre karedir demiş. Hemen hesaplayalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Bakıyorum BC tabanım 12. Buna ait yüksekliğim de var 8. O zaman 12 ile 8'i çarpıp 2'ye bölebilirim. 12 ile 8'i çarpıp 2'ye böleceğiz. 12 ile 8'i çarparsak 96. 2'ye bölersek gerçekten de 48 buluruz. 48 santimetre karedir. Doğru olmuş oldu. ABC üçgeninin çevresi 37 santimetredir. Çevre ne demekti? Üç kenar uzunluğunun toplamıydı. Bakıyorum şimdi 7, 12 ve 10'u toplayalım. 10, 7 daha 17. 17 ile 12'yi toplarsanız 17 ve 12'yi şurada toplayıvereyim. Toplarsanız 29 santimetre bulursunuz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış oldu. Bakın zaten iki şıklardan eledik mi? Geriye yalnızca 1 kalıyor. Ama yine doğrulayalım. Evet, şimdi üçüncü öncüle bakalım. AC kenarına ait yükseklik 6 santimetredir. Bakalım öyle mi? Alanımız 48'di. Taban AC tabanını seçeceğim o zaman taban olarak. AC kenarına ait yükseklikten bahsediyorsa. 10'la neyi çarpıp, yani 10'a ait yüksekliğe h dedik. Bu 10. Neyi çarpıp 2'ye bölersem 48 bulurum. Tersten gideceğim. 48 ile 2'yi çarparsam 96. 10'la neyi çarparsam yükseklik olarak cevabım 96 olur. Bu bakın virgülü çıkıyor. 96'yı 10'a böldüğünüz zaman 9,6 bulacaksınız. Bölme işlemini öğrenmiş olmanız lazım ilk dönemin sonunda. Dolayısıyla yükseklik 6 çıkmamış. O zaman yalnızca 1 oldu. Doğru cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda verilmiş olan ABC dik üçgeninde AB BC'ye diktir. AD de DE'ye diktir. AD 6 cm, DE 8 cm, BD'yi vermiş 9, BC'yi vermiş 20 cm. Boyalı bölgenin alanını demiş. Şimdi ben boyalı bölgenin alanını nasıl bulurum? Önce bir strateji geliştirmem lazım. Bakın boyalı bölgedeki dörtgen özel bir dörtgen değil benim öğrendiklerimden. Dolayısıyla buradaki bölgeyi bulabilmek için şöyle bir yol izleyebilirim. ABC üçgenin alanından, yani dıştaki büyük üçgenin alanından, ABC üçgeninin alanından kimin alanını çıkarmam lazım? Şu yukarıdaki boş üçgenin alanını, yani ADE üçgeninin şöyle alan sembolü de yapalım. Parantez açıp başına A koyuyoruz. Parantez açıp başına A koyuyoruz. ABC üçgeninin alanından ADE küçük üçgenin alanını çıkarmam lazım. ABC'nin alanını hesaplayalım aşağıda. Şuradan rengimi değiştireyim. Evet, dik üçgen oluyor bakın. Dik üçgende dik kenarlarından biri yüksekliktir demiştik. Şu çizdiğim o zaman büyük üçgenin yüksekliği. Burası da büyük üçgen için diğer dik kenar taban. Yüksekliğim buraya kadar 6, alt taraf 9, 9 6 daha ne yapar? 15 yapar. Tabanım 20. O zaman 15 ile 20'yi çarpıp 2'ye böleceğim. 15 ile 20'yi çarparsam 300 bulurum. 300'ü de 2'ye bölersem kaç bulurum? 150 bulurum. Büyük üçgenimin alanı 150 santimetre kare. Şimdi bir de küçük üçgenimi hesaplayayım. Şu boş üçgen bakın. Onun yüksekliği 6, tabanı 8 yapmış oluyor. O zaman 6 ile 8'i çarparsam 6 kere 8 48. 48'i de 2'ye bölersem, şu bölü çizgisini şuradan yapıverin artık. 2'ye bölersem kaç buluyorum? 24 santimetre kare buluyorum. Geriye kalan alanı bulmak için de 150'den 24'ü çıkarıyorum. 150'den 24'ü çıkarırsanız da C şıkkını bulursunuz. 126 santimetre kare. Hemen devam edelim. Beşinci soru. Bakın yine aynı tipte. Ben bu alanı nasıl bulurum? Önce onu düşüneceğiz. Bu alan aslında tamamı bakın dikdörtgenmiş. Dikdörtgenin içinden kimler kesilmiş? Bir sol taraftaki dik üçgen kesilmiş. 7'ye 10 santim dik kenarlara. Bir de sağ taraftaki, bir de sol taraftaki üçgen kesilmiş. Bir kenarı 11, diğer dik kenarı. Bakın burası 10 ise burası da 10'dur. Hemen üzerine yazdım. Boyalı bölgenin alanını soruyor bizden. O zaman önce dikdörtgenin alanını bulmam lazım. D nokta A diyorum. Yani dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı neydi? Eni ile boyunun çarpımıydı. Bakıyorum şöyle şurayı hesaplamam lazım. AB uzunluğu DC uzunluğuna eşit. Buraya kadar 11, burası 5. 11, 5 daha ne yapar? 16 yapar. Şuraya yazalım. 16 santimetre yaptı. O zaman 16 çarpı enine bakıyorum 10. 16 ile 10'u çarparsam dikdörtgenin alanı 160 santimetre kare yaptı. Bunun içinden şuradaki boş bölgeleri çıkarmam lazım. Şöyle bir numarayla işaretlediğim üçgenin alanı ne? Bu dik üçgen olduğu için dik kenarlarının birisi yükseklik, birisi taban. O zaman dik kenarlarımın birisi 10, birisi 7 idi. 10 ile 7'yi çarparsam 70, taban çarpı yükseklik. Bir de 2'ye bölüyorum. 72'ye bölersek 35. Şuradaki boşluğun alanı 35. Bir de bu taraftaki boşluğu hesaplayalım. Yine bakın dik üçgen. Dolayısıyla şu işaretlediğim dik üçgenin yüksekliği, şu işaretlediğimde bu üçgene ait yüksekliğe ait taban olmuş oluyor. Birisi 10, birisi 11. Ne yapacağım? 10 ile 11'i çarpacağım. 10 ile 11'i çarparsak 110. 110'u 2'ye bölersek 55 santimetre kare buluyoruz. Bakın şu boşluk 55 yapıyormuş. Şurası 55. Şuradaki boşlukta 35 yapıyormuş. 35. O zaman dikdörtgenin alanından 55 ve 35'i çıkarırsam geriye kırmızı bölge kalır. 160'lı toplamı 160'tan 35 ve 55 toplarsak ne yapar? 90 yapar. 160'tan 90'ı çıkarırsak doğru cevabım 70 derece olur. Bursa bulurum dolayısıyla.
Devam edelim. Altıncı sorumuz. Yukarıda bir tarlanın AB kenarına ait yüksekliği tarlanın en uzun kenarının uzunluğunun yarısı kadardır. Güzel bir soru bakın. Biraz dolandırmış bize. Buna göre tarlanın alanı kaç metrekaredir diye sormuş. Şimdi bakalım. Şimdi bize üç kenar uzunluğu vermiş ve alandan bahsediyor. Sakın ola bu üç kenarı toplamayın. Çünkü bu bir çevre sorusu değil. Bize alan soruyor. Alan nasıl hesaplanıyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile hesaplanıyordu. Şimdi bakıyorum. Tabanlarım var ama yüksekliklerim yok. Hangi yüksekliği bulayım? Bana soruda ipucunu verdiği yüksekliği bulayım. AB kenarına ait yükseklikle ilgili bilgi verdiği için AB kenarına ait yüksekliği çizeyim. Bakın AB burası. AB kenarına ait yükseklik karşı köşeden gelecek. Karşısında C var. C'den buraya bir dik indiriyorum. Bununla ilgili bilgi vermiş bakın. Bu yükseklik demiş. Tarlanın en uzun kenarının uzunluğunun yarısı. Tarlanın en uzun kenarı 20 metre. 20'nin yarısı ne yapar? 10 yapar. Demek ki buradaki AB kenarına ait uzunluk, yükseklik daha doğrusu 10 metreymiş. O zaman alan çıktı. Tabanım 12, yüksekliğim 10. 12 ile 10'u çarpıp 2'ye böleceğiz. 12 ile 10'u çarparsak 120 yapar. 2'ye bölersek de 60 metrekare buluruz. Doğru cevabımız Denizli'ydi. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki ABC üçgeninde AH BC'ye diktir. AH 12 santimetredir yani yükseklik. BC taban 15 santim ise kolay bir soruymuş. Alanı sormuş. Direkt taban belli, yükseklik belli. 15 ile 12'yi çarpıp 2'ye bölmeniz gerekiyordu. 15 ile 12'yi çarparsanız 180 bulursunuz. 180'i de 2'ye bölerseniz kaç buluyoruz? 90 buluyoruz. Cevabımız Ceyhan'dı. Evet, hemen sıradaki paralel kenar sorusuymuş. Paralel kenarın alanı ile ilgili bir bilgi var. Çevre ile ilgili bir bilgi var. Bir kenar uzunluğu değil, hatta yükseklik olan PL'nin yüksekliğinin kaç olduğunu sormuş. Hemen işlemlere geçelim. Şimdi alan vermiş bana. Bir yükseklik vermiş bakın. Alan nasıl bulunuyordu? Paralel kenarın alanı. Üçgene çok benziyordu. Sadece ikiye bölmüyorduk. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikti. Bakıyorum şimdi bu yükseklik için seçilen taban 10 değildir. Hep ne diyoruz? Yükseklik hangi kenarın üzerine dik olarak geldiyse o kenar tabandır. Burada çizilen yükseklik NK'nin üzerine dik geldiği için taban olarak onu kullanmayacağım. NK kenarını kullanacağım. İyi de öğretmenim NK kenarı belli değil. NK kenarını biz kendimiz bulacağız. Nasıl bulacağız? Çevreyi verdiği için diyeceğiz ki KL 10 cm ise NM de 10 cm'dir. 10 burası, 10 burası 20. 32'den 20'yi çıkartırsak 12 santimetre kalır. Geriye kalan iki kenar 12 santimetre ise her birisini bulmak için 2'ye böleriz. Demek ki ML 6 santimetre, NK 6 santimetre. Yani bizim alan için gerekli olan taban belli oldu. 6. Taban 6. Yüksekliği bilmiyorum. Tabanla yüksekliği çarpmış kaç bulmuş bakın. 54 bulmuş. 6 ile neyi çarparsam 54 yapar. 6 kere 9 54 olacaktı. Doğru cevabım Adana. Hemen devam edelim. 9. sorumuz. Yukarıda verilen KLMN paralel kenarında NS LM'ye diktir. Bakın şurası evet. NK 7 cm, NS 8 cm olduğuna göre bu paralel kenarın alanı. Alan için biraz önce söyledik. Taban çarpı yükseklik. Dikkat etmem gereken şey yüksekliğin hangi tabana ait olduğu. Bakıyorum bir yükseklik çizilmiş. Hangi tabana ait? ML tabanına ait. ML kenarını biliyor muyum? Soruda vermemiş ama bunun eşini vermiş. NK ML'ye eşit olduğu için karşılıklı kenarlar burası aslında 7 cm. O zaman sorun bitti. Tabanım 7, yüksekliğim 8. 7 kere 8 56 cm kare bulurum. Evet, sondan bir önceki sorumuz. Karesel bir zemin vermiş. Paralel kenarın alanı demiş. Buradaki hesabı kendinizin yapmasını istemiş soruda. Kendimiz sayacağız. Sık yapmıştık zaten böyle soru. PR'nin tabanı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Taban uzunluğum 9 birim. Buna ait yüksekliği kendim çiziyorum. Bakın şuydu yüksekliğim. Bir de bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüksekliğim de 6. O zaman 6 kere 9 kaç buluyorum? 54 birim kare buluyorum. Doğru cevabım Denizli. Son sorum. Yukarıdaki PRST paralel kenarın alanı 200 cm kare. TU 10. Hemen üzerine yazıyorum. Burası 10'muş. TV 8'miş. PRST paralel kenarının çevresi kaç santimetredir? Şimdi diğer uzun kenar ve kısa kenarlar belli değil. Alandan faydalanarak onu bulacağım. Alan nasıl hesaplanıyordu? Paralel kenarda taban çarpı yükseklik. Bakıyorum şimdi. TU ile başlayalım. TU 10 santimetreydi buradaki yükseklik. Buradaki yükseklik hangi tabana ait? PR'ye ait. PR'yi bilmiyorum. O zaman tabanı bilmiyorum. Bununla 10'u çarpmış. Bununla 10'u çarpınca alan bulmam lazım. Yani 200 olarak vermişti. 10'la neyi çarparsam 200 yapar? 10'la 20'yi çarparsam 200 yapar. Dolayısıyla birinci yükseklik, pardon, birinci kenar PR kenarı, Taban arıyorduk ya. Karıştırmayalım. PR tabanı, taban 1 diyeyim. Yani PR 20 santimetre olarak bulundu. Şimdi bir de kısa kenarı bulalım. Aynı formül burada da geçerli. Bakın buradaki yüksekliğim de 8. 8 ile SR'yi çarpacağım. Bilmiyorum. Sonucun yine kaç bulunması gerekiyor? 200. Oradan da 200 gelmesi lazım. Bulmak için 200'ü 8'e bölüyorum. 200'ü 8'e bölersek de 25 buluruz. Burası 25. Karşısı 25. 20'ye 20. Çevreyi bulacağız. 25, 25, 50, 20, 20, 40. 40 ile 50'yi toplarsak çevreyi 90 buluyoruz. Evet. Burada bitirelim soru çözümümüzü. Kolay gelsin. Lütfen anlamadığınız yerleri dikkatlice tekrar tekrar izleyin. İyi çalışmalar.